Bolu'da TEM Otoyolu Ankara yönü Kaynaşlı Abant kavşakları arasında bulunan viyadüklerde derz yenileme çalışması nedeniyle otoyol on dört Ekim tarihinde araç trafiğine kapatıldı. Otoyolun kapatılmasının ardından araçlar Kaynaşlı gişelerden D yüz karayoluna yönlendirildi. D yüz karayolu Bolu Dağı kesimini kullanan araçlar Abant gişelerinden yeniden otoyola bağlandı. TEM'in Ankara yönünün trafiğe kapatılmasıyla üç gün boyunca D yüz karayolu Bolu Dağı kesiminde araç yoğunluğu nedeniyle zaman zaman trafik durma noktasına geldi. TEM'in Ankara yönünün üç gün boyunca araç trafiğine kapalı kalması sonrası bugün sabah saatlerinde Kaynaşlı gişelerden hafif araçların geçişine izin verilmeye başlandı. Ankara istikametine gitmek isteyen sürücüler için TEM'in İstanbul istikameti çift yönlü olarak açıldı. Araçlar Bolu Dağı Tüneli mevkiine geldiklerinde yeniden Ankara şeridinden yollarına devam edebildi. Ağır araçlarsa Kaynaşlı ve Abant kavşaklarından görevli polis ekipleri tarafından D yüz karayoluna yönlendiriliyor.